This is the first day of my life. Swear I was born right in the doorway. I went on the range, suddenly everything changed. They're spreading blankets on the beach.
Günaydın, günaydın, günaydın. <laughs> Günaydın. Bugün Berlin Film Festivali'nin bizim için ilk günü. Berlinale. Yeah. Evet. Good morning, günaydın. Good morning'e döndüm. Çünkü bugün hani inanılmaz enternasyonel takılacağım bu hafta arkadaşlar. Günaydın. Şu an Berlinale, Berlin Uluslararası Film Festivali'ndeyiz. Ee, bu hafta bütün hafta film izleyeceğiz. Ben biz dün geldik ama bugün ilk defa filme gideceğiz ve Blue Moon'a gideceğiz. Ve yani Blue Moon Richard Linklater'ın yeni filmi. Richard Linklater kim? Richard Linklater Before serisinin yazar yönetmeni. Bugün bunu aldık. Görünüyor mu bilmiyorum. Şurada Berlinale yazıyor. Ve gezeceğiz. Ben Berlin'e ilk defa geldiğim için gezmek de istiyorum. Ama evet, bugünün planı Blue Moon'a gitmek. Berlinale Palace'ta Blue Moon'a gitmek. Şimdi Berlin e, public bir festival. Yani isterseniz gidip de bilet alabiliyorsunuz her filme. Ama bunlar çok çabuk biten biletler oluyor. Böyle öğrenci akreditasyonu almak isterseniz, herhangi dünyanın herhangi bir yerinde sinema okuyorsanız okulunuz sizin adına Berlinale'ye başvurabiliyor. Ve e, hiçbir şey ödemiyorlar. Finansal olarak hiçbir şey karşılamıyorlar. Ama bu bileti, e, bu akreditasyonu aldıktan sonra fe- festivalin her filmine gidebiliyorsunuz. Yani Utrecht'te sinema okuduğum için ben şu an bunu aldım. İşte Gülce, arkadaşım Gülce Macaristan'da sinema okuyor. O o yüzden aldı. Bir de burada şu an şeyleyiz. Bir Bilkent'ten arkadaşlarım var, bir de Master'dan arkadaşlarım var. Yani güzel, hayat güzel. Erasmus'ta Cannes'a gitmiştim. Master'da bir yer Berlin'e gidiyorum. Ve ben film festivalleri araştırması yapıyorum. Master tezim bununla alakalı. O yüzden hani benim için çok özel buraya gelmiş olmam şu an. Filmde görüşürüz. Filmi çekeceğim, etrafı çekeceğim. Filmi çekemeyeceğim. Filmi nasıl çekeyim? Filme girmeden önceki kısımları çekerim.
Truth, man. <laughs>
Oh, that's crazy.
Look at this. Look at this.
Wow. There you go.
Okay, wait. Let, let's Like Zainab, he has his own pen. That's what I said. Like you don't, you don't. <laughs> wait. Let's. How, are we gonna? Are we all gonna fit? Sure. Uh,
Thank you. That was the best day in my entire life. Evet, şimdi Blue Moon'dan çıktık. Benedict Cumberbatch'i gördük ve Letterboxd'un Zamazingos'una baktık. Güzel bir gün geçiyor. Şimdi yüksek lisanstan arkadaşlarımla da buluştum işte. Blue Moon çok iyiydi. Bence Richard Linklater'ın filmlerindeki hani o hüznü çok güzel yine aktarmış adamcağız. Yani Richard, adamın filmlerinin hepsinde böyle bir ayrı derecede kalp kırıklığı, ayrı derecede bir hüzün var. Bu da aynı şekilde. Ethan Hawke çok iyi oynamış. Senaryo bence çok iyiydi. Yani gerçekten bayağı beğendiğim bir film oldu. Ve hani ilk filmimin bu olması birazcık kötü oldu çünkü duyumlarıma göre filmlerin çoğu çok iyi değil. O yüzden hani bayağı iyi başladık. Buradan sadece aşağısı gelecek gibi bir durum söz konusu galiba. Arkamda böyle bir Zamazingo var. Ee, şimdi European Film Market'a gideceğiz.
This is a simple song, gonna write it for a friend. My shirt is inside out, I'm messy with the pen. Him and Margaret on the rooftop, she was wearing white, and he was like, I might be in trouble. He had flashes of the good life. He was like, should I jump off this building now, or do it on a double? 'Cause baby, if your love is in trouble, Baby, if your love is in trouble. Baby, if your love is in trouble. When you know, you know. When you know, you know.
Arkadaşlarımıza görüşürüz dedik. Şu an Laura ve ben e, ikinci günün ikinci filmini izlemek için e, şehrin öbür tarafına gidiyoruz. Bugün ikinci filmi Köln yetmiş beş diye bir film. E, Almanya'daki müzik sektörünü anlatan bir film ve Köln'ü çok sevdiğim için e, gitmek istedim. Akşama da sonra bir etkinlik daha var, ona da gitmek istiyoruz. O yüzden bakalım ne olacak. Dünyanın en sinefil insanına dönüşünce biz. Hadi görüşürüz.
We're very happy and excited to have a full house for this Berlinale special screening Köln fünfundsiebzig by Ido Plank.
Günaydın, günaydın, günaydın.
May I?
Of course.
Merhaba arkadaşlar. Zeynep vlog çekmeyi unuttuğu için kanalı artık benim. Kanalıma hoş geldiniz. Burayı dur. Uysun diye seçtik. Bayağı hoş bir yer. Evet, düşüncelerini alayım.
Düşüncelerim, kurabiye yedim bir tane. Keşke... E, Ege'de foto- senin, sende fotoğrafı var değil mi? Koysam olur mu şeye?
Evet.
E, kurabiye yedim bir tane. Güzeldi bayağı. E, bayağı da büyüktü. Bir tık, bir tık fazla para ödedim ama onun dışında that's okay.
Aa. Tamam, koydum.
Ha. <laughs> Ee, işte geldik. Bugün çok geç kalktık. Dün partiye gittiğim için ben on birde uyandım ama ha, onun dışında her şey güzel gidiyor. Bugün bir tane filme gireceğiz ama onun dışında gezeceğiz.
Tam arkadaşlar, Zeynep çekmeyi unuttuğu için şimdi buradan aldık.
<laughs>
altı euroya çektik ve bu çıktı. Das.
Şey yapsana. Evet.
Uh,
Şimdi deneyeceğiz. Ne yazıyor?
Dies Wunschkunst ist von großen und kleinen... Hiç ne demek hakkında hiçbir fikrim yok. Çöp çıktı. Allah sizi kahretsin.
Harika bir Sen.
Fur.
That's so Gülce.
Tövbe estağfurullah. I love it. Yes, you. Hallo, ich hätte gerne ein Latte bitte mit Hafermilch. Klein. Vielen Dank.
I want you to stay.
Till I'm in the grave, till I rot away, dead and buried, till I'm in the casket you carry. If you go, I'm going too. 'Cause it was always you. And if I'm turning blue, please don't save me. Nothing left to lose without my baby. Birds of a feather, we should stick together. I know I said I'd never think I wasn't better alone. Can't change the weather, might not be forever, but if it's forever, it's even better.
Çok komikse al sen yap.
A new kind of love, genetically altered. Enough of love light, and I can't believe it's not love. I can't help myself, and you don't have to say that. It sparks across flesh, you'll feel it kicking in soon. Are you falling in love? I've a feeling you are. Are you falling in love with a feeling? Are you falling in love? Or only feeling you are? 'Cause if you're falling in love, let me
This is truly, truly a remarkable film. I, I think it's such an important film, but it's particularly, I think, very important for people of the Black diaspora to see this. It's
Şimdi filmden çıktık. Film ilginçti. Ee, bence potansiyeli olan bir filmdi ama çok hani potansiyelini istediğim yere kullanamamış gibi hissettim. Narrative yani kurgusal olan kısmı çok beğenmedim şahsen. Ama daha böyle belgeselimsi, daha böyle arşiv materyallerin kullanıldığı kısmı çok beğendim. Keşke oraya daha çok yönelilseymiş diye düşündüm. Hani ansiklopedinin bir visualize edilmiş, görselleştirilmiş hali gibiydi. Yeah, beş üzerinden üç verdim.
Well, yeah.
Because she's an amazing animator, and I came from like comedy scripted and musical comedy, and then we kind of just came together to <laughs> came together too well <laughs> to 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 make the film.
Uh, wait.
You gave one.
There's this one.
Whoa. I gave it a two. Oh my god. Yeah, this is the German like ranking system.
Yes. The one is the best.
Come, come, come. Guys, come. I'll take a screenshot of you as well.
Oh, okay.
You go here.
Yeah.
Sada.
Not like I'm not insisting. Uh, twenty-fourth.
Okay. Oh, but you're going back home now?
twenty-fourth. Yeah.
Yeah, okay.
Uh,
I really, it's been like four months now that I really want to go in like Eastern Europe.
Here, that's it. With variety. I'm thinking we. Okay, maybe like you know, like sometimes you can London. She will start pouring. We'll hear the while we are planning.
Günün ikinci filmine gidiyoruz. Şehrin tam gerçekten en doğudaki salonu bu. Birazcık gezme şansımız oldu. İşte kafeye gittik, oraya gidene kadar gezdik. İlginç cidden. Hani doğu ile batı arasında mimari açıdan bu kadar farklılık olması beni çok şaşırttı. Yolda giderken şunu bedavaya dağıtıyorlardı. Bu Mezzo Mix dedikleri şey ne biliyor musunuz? Fanta ile kolayı karıştırıp yaptıkları bir içecek. What the hell? Hayatımda hani, yani konser için bu kadar yukarıda oldum ama bir film için bu kadar hani tepeden izlemedim galiba hayatımda hiçbir filmi. Ama filmden çok büyük ümitlerim var. Bu benim hani festivalde görmek istediğim, en merak ettiğim filmlerden biriydi yani. Bakalım. Önümdeki çocuk o kadar ter kokuyor ki. Anlayabiliyorum da çünkü bak asansör kullandırtmıyorlar. Ama önümdeki çocuk çok kötü ter kokuyor. Umarım ben öyle kokmuyorumdur. Umarım hani ben değilimdir. O koku benden gelmiyordur da önümdeki çocuktan geliyordur. Film de yüz on dakika.
Two hours later.
Festivalde izlediğim en iyi film bu oldu. Kızın yaşadığı kalp kırıklığını anlatıyor ve I love it. Yani gerçekten I am eating that shit up every single time.
Thank you so much. Thank you. Do you want a picture? Yeah. Exclusivité. Like a journalist, you know, it's like a... It's like <laughs> today. Okay, so for the internationals, we have an American at the back there, there, Lithuanian, Romanian, French, Turkish. So fully, fully international group right here.
Wow. Mm-hmm.
We're gonna watch a very anticipated, very recommended Belgian film,
Le reflet d'un diamant mort.
See you after the movie. I love I love doing this. <laughs> Bye.
I love
Bye.
Merhaba arkadaşlar, bu Berlin'deki Allah bilir kaçıncı günümüz. Zeynep vlog çekmediği için bu işi ben devraldım. O da burada. Çok cohesive bence ama çok az fotoğraf oldu. Uf, sanki herkes bakıyor sonuna kadar ya.
Ben bakıyorum. I care.
Var, var. Arkadaşlar siz de yorum yapın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bugün iki tane filme gideceğim. Bir tanesi Paris Olimpiyatları sırasında çekilen bir film. İkincisi de Hysteria diye bir film. Ee, Türk-Alman bir yönetmenin filmi. Bir film setinde prop olarak yanlışlıkla Kur'an'ı yakıyorlar. Ee, bugün bayağı dolu bir gün beni bekliyor sanırım. Ya bu şekilde.
You had to know that. Think I one thing. I don't think we could help it. No, I don't think we could help it. We don't talk much. Guess 'cause nothing's changed. And I'm not sure I like it. And I'm so tired of fighting. If I told you, you know how to go and break my heart in two. 'Cause I would anyways. We end up like always. You know me better, show me that I could say it to my face. 'Cause you know we're the same. There's worse things I could take. I know you hate it When there's nothing to say, I'm not quite sure we fix it. Guess we're so used to it. Wish I had known this from the beginning. We find it hard to work out why we have.
Bana yanlış burger verdiler sandım. O kadar gerçek ete benziyor tadı. Suspicious.
Yeah, it was really yeah. Also like
Never let them know what your next move is.
for you. Ya kinda sondaki değişim Hysteria'ya benziyordu. It was like two different movies.
My hair is a mess.
No.
But Berlin nights, big city.
My bag.
Might do it just to try to get some of these.
Okay, what's in my bag? <laughs> Uh, today, I, I did not show this.
<laughs>
I got this notebook,
I guess if I'm
four hundred
and it's really...
not doing
and fifty euros.
It's a lie. She got it yesterday.
It is.
But how does it look?
<laughs>
<laughs>
This whole vlog is just a memory for me and my friends we made
I'm doing
For you.
along the way.
booking ticket for Honey Bunch.
Oh.
I got this today. No,
Woo!
No.
unfortunately, no.
T V Tower.
I just film <laughs> YouTube videos for
You're not a big star?
No, I'm a star! Please, I'm a star! I'm a big star for some, <laughs> not for YouTube.
Does anyone recognize you outside?
Hey, does anyone want to go see Honey Bunch with me tomorrow at ten?
Yes, three times.
Outside of the campus?
Yes.
Ah, so cool.
I got recognized at a Chainsmokers concert. Awful place.
Yeah.
Oh my god.
Time ago.
Yeah, and then I got recognized in a La La Land screening.
Mm.
Likely places for me to be in, actually.
That's so...
<laughs>
Yes.
Guys, we have three minutes to catch the train.
Fuck.
Life is good.
Life is good.
Just laugh a little bit.
Yeah. Facebook mom as quote.
Okay.
Wait. No, okay, let's just walk.
Why she's blocking the...
Montage. Gülce. What? I'm walking.
There is freedom within, there is freedom without. Try to catch the deluge in a paper cup. There's a battle ahead, many battles are lost, but you'll never see the end of the road while you're traveling with me. Hey now, hey now, don't dream it's over. Hey now, hey now, when the world comes in, they come, they come to build a wall between us. We know they won't win. Now I'm towing my car, there's a hole in the roof. My possessions are causing me suspicion, but there's no proof.
Zeynep'e vlog çekiyorum.
In the paper today, tears of war and of waste, but you'll turn right over to the T V page.
Burayı hızlandırıp arkaya şarkı koyacak.
Hey now, hey now, don't dream it's over. Hey now, hey now, when the world comes in, they come, they come to build a wall between us.
Oh no, like brave enough.
We know they won't win.
This is the single thing that's not gonna get us in. <laughs>
Yeah.
Mm-hmm. Hey, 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 hey.